Ki kızlar şimdi nereye gidiyoruz?
Dondurma yeme.
Evet, dondurma yiyeceğiz.
Dondurma.
En büyük dondurmayı kim yiyecek?
Anne şurada da ben.
Banu Alya mı Bahar mı yiyecek acaba?
Hayır ben. Tabii ki de bana böyle koyun.
Tabii anneciğim, sonra boğazları şiş şiş. Ay, boğazları böyle kocaman şişsin. Sonra annenin baban hastanelerde uğraşsın değil mi Bahar'cığım?
Evet. <laughs> ben, ben burada değil.
Sen var ya sen. Aferin bak, Banu Alya hasta olmak istemediği için azıcık yiyor.
Hastanede ben de bu kadar. Ben de burada değil.
Evet. Kızlar birazdan dondurma keyfi yapacağız.
Evet.
Kızlar hadi inin bakalım. Geldik.
Dondurmacı. Elimi çok.
Evet şimdi yine kafana çarpacaktı anneciğim. Niye dikkat etmiyorsun? Gel bakalım.
Anne sen bir kere Luna Park'ta benim kafama yapmış.
Bilerek mi yaptım ama anneciğim?
Hayır.
Sizi indirmek isterken oldu yanlışlıkla. Hadi bakalım. Hadi dondurmalar. Aa, büyük dondurmalardan mı alacağız?
Ya yok ki.
Nasıl yok? Nasıl olmaz ya?
Hayır.
Bunlardan alalım mı?
Hayır.
Birer tane yerdik. E diğer taraflara bakalım o zaman. Ay tüh ya, Bahar'la Banu Alya da çok canı çekmişti. Bunlar hep bütün.
Yok ki yok.
Yok mu? Tamam, diğer taraflara bakalım. Belki vardır. Ha, şurada da bir dolap gördüm ama bilmiyorum dondurma mı? Ay değil ya. Pizza falan var çocuklar.
Hmm.
Burada da yok. Diğer dolaplara bakalım. Hepsine bakalım.
Anne yok, ben baktım yok.
Aa, ne yapacağız şimdi ya? Tüh. Dondurma da çok canımız çekmişti. E büyüklerden alalım, evde yiyelim, olmaz mı?
Hayır.
İlla günah mı olacak ya size çocuklar? O zaman bütün marketi gezelim.
Evet.
Gel Banu Alya. Orada da yok. Hadi gelin. Arayalım her yeri. İşte iki tane daha dolap var. Ay burada da patates falan var ya. Tüh. Pasta alalım mı? Bakın bir sürü pasta var.
Hayır.
Ay dondurmadan başka hiçbir şey istemiyor bu kızlar ya.
<laughs>
Bahar ne tarafa gidiyorsun? Kızım yok dondurma. O zaman gidelim o bunları beğenmiyorsanız. Ay hangisini alacaklar? Büyük dondurmadan mı alacaksınız? Tamam. Hangisini seçiyorsunuz peki? Bu dondurmadan mı istiyorsunuz yoksa?
Hayır, bundan bundan da değil.
O zaman bundan. Hii, kızlar baksanıza. Anneciğim ahududlu mu onlar? Hii, çok güzel görünüyor. Bunlardan da mı istemiyorsunuz? Bunlardan mı istiyorsunuz? Bence de çok mantıklı ama hangisinden alacağız?
Pembe. Pembe.
Anneciğim o güzel değil ya. Bence bademli alalım. Bademli Magnum daha güzel. Bence şundan alalım bak.
Hayır.
Bademli olan bu. Çok güzel. Hatta şöyle beyazlı olandan alalım.
Tamam anne. Baban.
Olmaz mı? Babaannen de beyaz seviyor zaten. Banu Alya da beyaz seviyor. Banu Alya sen beyaz mı seviyorsun? Bundan mı alalım?
Bir tane daha alalım mı?
Anneciğim abartma istersen.
Şişu şaka yaptım.
Hadi anneciğim onu alıp kasaya gidelim bir an önce. Kasada onu ödeyelim, getir.
Bir de bir çıkışlanmıştı.
Ver anneciğim. Böyle hemen açıp yiyemeyiz. Bunun ilk önce parasını ödeyeceğiz. Hadi kasaya gidelim. Gelin bakalım.
Parasını ödeyeceğim.
Hadi gidelim. Eminsiniz değil mi? Bakın sonradan mızıklamak yok.
Hayır ya da şaka şaka.
Abartma, hadi yürü bakalım. Su var mıydı yanımızda? Dondurma yedikten sonra su içmemiz lazım. Hastalanıyorsunuz yoksa.
Evet var.
Hadi bakalım, hadi sıraya gireceğiz. Geçin. <gasps> Aa, tekli dondurmalar buradaymış arkadaşlar. Nasıl göremedik ya?
Oo.
Anlatalım.
Aa, e hangisini istiyorsunuz? Neyse bunu buraya bırakalım o zaman.
Anne ben biliyorum. Şu.
Aa, Banu Alya yine pembe mi seçtin? Bunu mu seçiyorsun? Emin misin bak? Al bakalım o zaman. Bahar'cığım sen hangisinden seçiyorsun? Oo, Bahar da korne seçti. Şaka yapmayın. Hadi bakayım ben hangisinden alsam acaba?
Anne açılma.
Onu bırak kızım, onu yemiş.
Hii, anneciğim bırak bırak bırak. Açılmamış al.
Buna.
Bak şu tarafta da var Bahar.
Mamalar.
Şunlardan da alabilirsin. Yukarıda da var isterseniz.
Orada azalma.
Hmm. Evet burada kornetlerden var. Kornet alın hadi bakalım.
Ben bunu seçtim.
Tamam sen de seçtin.
Mor.
Banu Alya senin o dondurmadan son bir tane kalmış. Başka yok.
Evet.
Bahar sen onu mu seçtin?
Buzlu yedim.
Tamam Gökhan'cığım sen hangisinden yiyorsun? Sen de seç bir tane. Bahar çekil anneciğim, baban da seçsin. Evet.
Sen hangisini yiyeceksin?
Baba benim.
Ay bilemedim ki. Sen hangisinden yiyorsun? O neyle?
Kakaolu.
Kakaolu. Ay ben biraz düşüneyim. Ben de bundan aldım. Gökhan ondan aldı. Bahar sen? Sen çilekli mi alıyorsun? Oo, Bahar da çilek soslu aldı. Tamam o zaman. Herkes aldığına göre gidebiliriz. Hadi kızlar. Bahar anneciğim sen açabilir misin dondurmanı? İşte Banu Alya'nınki açıldı. Bahar sen de aç.
Ne açtı bak.
Aa, Banu Alya'nın dondurmasına bakın arkadaşlar. İçi pembiş pembiş. Bir göster bakalım. Bir ısır anneciğim. Gösterelim bakalım arkadaşlarımıza. Aa, nasıl da pembe Banu Alya öyle.
O benim de öyle.
Üstünde uyumlu oldu bakalım.
Bir kere yapalım bir yana yapalım.
Banu Alya'nın, ay Bahar'ın dondurması. Aa Bahar senin de pembe pembe baksana. Çok güzel pembe ve beyaz karışımı.
Babaanne şu.
Beğendiniz mi kızlar dondurma?
Anne anne.
Ne oldu?
Banu Ali yok ortada.
Nasıl ortada yok anneciğim?
Yok.
Beraber oynuyordunuz ya.
Yok. Bir anda saklambaç oynuyorduk, kayboluverdi.
Nasıl kayboluverdi anneciğim?
Evet.
Saklandı çocuğu bulamadın mı?
Evet. Ses de vermedi.
Allah Allah kızım buralardadır. Nerede olacak çocuk ya? Banu Alya.
İçeride de yok, ben baktım.
Kızım bak şaka yapmayın bana akşam akşam.
Yok.
Banu Alya.
Anne gerçekten yok, bulamadım. Saklambaç oynarken bulamadım.
Kızım nereye? Şey Bahar içerideki dolabın içine saklanmış olabilir mi?
Evet.
Hep oraya saklanıyor. Oraya baktın mı?
Bakmadım oraya. Hiç aklıma gelmedi.
Tamam.
Çünkü ben buraya yumuyordum.
Buraya mı yemiyordun? O zaman buraya anneciğim saklanmasına imkan yok gibi bir şey. Yine de bir bakalım mı?
Evet. Belki e, girmiştim.
Belki başka bir yere saklanmıştı. Sen şu diğer odaları ararken hemen girdi buraya. Olabilir mi? Belki de olabilir.
Evet.
Aç bakayım aç. Aç anneciğim. Banu Alya.
Ee, benim orada okul çantalarım var.
Bahar yukarı baktın mı sen üst kata?
Yok hiç bakmamalı.
Hemen üst kata bakıyorsun sen. Çabuk ben de mutfağa bakıyorum. Şu diğer odalara bakıyorum.
Ay beraber alıyorum.
Beraber mi? Tamam çık hadi.
Gel.
Banu Alya.
Banu Alya neredesin anneciğim? Banu Alya. Kızım nerede bu çocuk?
Hani ben de biliyorum, burayı hiç aramadım. Odamda toplu.
E, üst kata çıkmak yasak diyorsunuz siz normalde. Yasak değil mi üst kata çıkmak?
Ben bilmiyorum, belki çıkmıştır yani.
Banu Alya.
Yok.
Çadırın içinde falan da yok. Nerede bu çocuk?
Anne çadırda olsaydı direkt görürdüm.
Evet. Şu topların içine herhalde sığamaz. Banu Alya anneciğim bak. Şaka yapma artık, çıkar mısın? Dur bir de şu üst mutfağa bakalım. Belki oradadır. Banu Alya.
Bana ne nerede yok ki?
Banu Alya.
Ben şöyle.
Şuraya falan mı saklandı ya? Burada da yok.
Burada valiz var.
Kızım in kesin alt katta bu. Bak şimdi baban da gelecek. Ne cevap vereceğiz anneciğim ya? Saat kaç?
Evet, babam da bizi e, şey e, kızabilir.
Akşam oldu. Evet kızar tabii çocuğu. Çocuğu der niye bıraktınız yalnız başına der. Anneciğim sen doğru düzgün niye oyun oynamıyorsun? Sen bir de babaannenin yattığı odaya bak.
E, o dedi saklambaç oynayalım ablanı. E, ben de tamam dedim yani, kıyamadım. Belki o...
Belki Bulut'la oyun oynuyordur. Bulut. Bulut. Oğlum bu odanın hali ne ya? Her yeri darmadağınık etmişsin Bulut. Uf, şu odanın haline bakın ya. Bulut her şeyi yere atmış.
Anne buldum.
Buldun mu?
Yok bulamadım. Yok.
Kızım burada da yok.
Ana anne bulut tuvaletinde.
Balkonda olabilir mi?
Anam geldi.
Uf, anneciğim buralarda da yok ya.
Anam bak.
Tamam Bulut'u bırak anneciğim, o kendi kendine oynasın. Banu Alya'yı bulmamız lazım. Bulut'a baksana ne yapmış buraları. Her yeri dağıtmış yaramaz.
Hadi gel bakalım.
Banu Alya. Dur yavaş.
Anam.
<laughs> Ne yapıyor bu yaramaz ya? Ya ne yapıyorsun? Aha. Ay üstümüze atlıyor. Bahar gelmeden kaçalım. Bahar kaç. Bahar kaç kaç kaç. Çıkmasın. Şimdi ayağımıza dolanıyor. Görmüyoruz da bir yerini acıtırız. Bahar. Tek bakmadığımız nere kaldı?
Burada.
Mutfağa bakmadık mı? Doğru, oraya da bakmadık. Banu Alya.
Ay belki sen yokken buraya girmiştir.
E yok burada da yok. Balkona mı çıktı acaba?
Balkona çıkamaz.
Banu Alya.
Balkona çıksa korkar.
Banu Alya. Uf, burada da yok anneciğim.
Anne son bir yer kaldı.
Neresi var?
Tabii. Kapısı arkası.
Salon mu?
Ay kapının arkası.
Kapını. Anneciğim görüyoruz ya orayı ya. Ben de dalga geçiyorsun ha sen de. Banu Alya.
Salon kaldı. Tek salon.
Evet son aç kapıyı.
Aa, anne bak anne.
Ay bu ne be? Ay, karton nereden buldunuz? Bahar sen mi koydun o kartonu oraya?
Hayır ben niye koyayım? Saklambaç oynayalım dedim ya.
Saklambaç. E, onun altına. Kızım Banu Ali yok.
E yani bana olsa bunun içine sığamaz ki küçük çünkü.
Evet Banu Ali onun içinde sığamaz. E o zaman bu kartonun içinde ne var Bahar? Ne var bu kartonun içinde?
Anne korktum ben.
Uf, ben de korktum ama bunu açmamız lazım. Aa, kıpırdıyor Bahar.
Anne.
Anneciğim kıpırdıyor.
Anne kıpırdıyor.
Ne var bu kartonun içinde? Kızım kıpırdıyor baksana.
Ay anne.
Ay kıpırdıyor. Ne var bu kartonun içinde ya?
Anne çok kıpırdıyor. Ay, anne ben bakacağım.
Tamam Bahar sen bak anneciğim. Sen çok e, güçlü, kuvvetli, hmm, cesaretli bir çocuksun anneciğim. Sen yaparsın bu işi.
Ay yapamam yapamam.
Bahar niye kaçıyorsun? Bana mı kaldı ya?
Ay ay Bahar yastıkları oynattı bu. <laughs> Ne yapıyor? Kim bu ya? Bahar hadi anneciğim hadi hadi annem önden sen yürü hadi sene.
Ya.
Bahar hadi sen bak.
Hayır ya.
Ben bakıyorum. Tamam o zaman ben bakıyorum artık yeter. Bahar artık ben açıyorum sen açmıyorsan. Aç bakalım. Bir, iki, üç. Aa!
Bana ne?
Banu Alya yaramaz Banu Alya. Sen onun içine nasıl girdin? Hı? Üstünü mü örttün bir de onunla?